Selam ağalar, kanala hoş geldiniz. Yeni bir oyun buldum. Hemen Viking temalı yapıştıralım şöyle. Tekli oyun. Köy savunma oyunu mu dersiniz yoksa direkt ee, Viking temalı mı dersiniz? Hepsini kapsayan bir oyun. Oyun güzel. Valhalla'dan döndün diyor. Şurada bir küçük radarımız var. Sol üstte bak. Nereye bakıyor? Şuraya bak, şuraya. Burası bizim ışınlandığımız yer. Etraftan dayı loot yaparak ilerleyeceğiz. Böyle sağ tıkladığında üvez ağacına vurduğu gibi yıkıyor ortalığı. Ve tuşları alıyor. Ben üstünden geçemiyorum. Geçmeye alıştığım için ürünleri almıyor. Şu anda şöyle bir köyümüz var. Buraları inşa edeceğiz. Surları büyüteceğiz. Gelişeceğiz dayı. Kahinimiz var. İyileştirmeye yarıyor. Şu an biz köyün içindeyiz bak, sol üstünde. Şu ses önemli. Bunu birazdan anlatacağım niye önemli olduğunu. İlk günümüz. İlk gün olduğu için şu anlık şey yemeyeceğiz. E, saldırı yemeyeceğiz dayı. Ama goblinler gelecek. Ufaktan ufaktan gelecekler. O yüzden hızlı şekilde loot yapmak lazım. Ben de kısa bir izlemeyle öğrendim bu oyunu. Aslında tam öğrenmedim. Ya bundan cam fulleniyor. Buradan da atıyor, artıyor. Köyün içindeki şeyden de. Orayı tam öğrenemedik. Çakıl taşı önemli. Çakmak taşı pardon. Ruh diye bir olay var. Bir şeyler aldıkça sürekli ruh ekliyor. Bu maneviyatı güçlendiriyor köyün. E alıyordun. Dal yığınları falan önemli. Böyle bir tekme koyuyorsun. Saçma sapan ikisi de yıkılıyor. Oyun sürekli aksiyon üzerine kurulu dediğim gibi. Aksiyonumuzu ilerletecek. Şimdi neredeyiz? Mesela şurada bir şey var. Bu ne mesela? Hmm, kamp alanı gibi. Taş ocağını inşa et diyor. Ne istiyor? Ruh, ahşap plaka, kesme taş, dövme demir. Bunlardan sonra sürekli o zaman domuzlar var kaç abi. Anladım. Şunlar taş ocakları. Kurtlar var bu arada. İlk gün çok saldırı yemiyoruz bildiğim kadarıyla. Mesela nereye gösteriyor bu? Evet, köye tekrar geldik. Şöyle bir çevreyi kolaçan edelim. Meyveleri al. Petatises kökü diyor. <laughs> Kim çevirdiyse kör gözüne selam.
Can kullanıyordu. Akça ağacı alamıyoruz. Köye geldin diyor dayı diyor. Şu ne? Almışız sanırım. Yani şunda falan yıkılmış işte, harabe yere sana vermiş. Burayı geliştir diyor. Ana üssümüz sadece burası bildiğim kadarıyla. Mesela şuradan surlu kapı falan kuracağız. Ahşap plaka, kesme taşla. Kesme taş devrine girecek. Şimdi dayıdan düşelim.
Kilo.
Bir köylü kılıcın var. Bir viking getirmek köy gerek. Bu güçsüz kılıç seni surların dışında koruyacak diyor. İyi bir ön sabita kabul edilen cart curt. Tamam.
Nekinal. Kenneki.
Demirin olmadığı için veremem diyor.
Nekinal.
Balta bas.
Kenneki. Nekinal. Surfiru. Say say.
Taşım yok, ne beni uğraştırıyorsun diyor. Tamam, taş buluruz, o sıkıntı değil. Aa, bir dakika. Şuraya bir daha gel.
Hey Kenny. Surfiru. Neken.
Tam taş mı bulacağız acilen, okey.
Farm.
Taş bulması biraz zor da kazma yapınca rahatlıkla çıkıyor bu arada. Biz öncelikle şu etrafı ve yağmalayalım dayı. Gece bittikten sonra saldırılar başlayacak. Dal yana al şunu. Taşı nereden bulabiliriz? Çakmak taşı olarak geçiyor değil mi? Aynen, şöyle küçük bir şey. Kazma kürek yapacağız. O önemli çünkü. Ladin ağacı. Geç. Şu ne? Çakmak taşı işte bu. Ha, bulabildiğin kadar bul ya. Bir tane daha bulduk. Süper abi. Oo, bir tane daha. Şu alan çakmak taşı. Mesela şurada bir işaret var. Ne ki bu? Burada map bayağı büyük. Daha şu kadarındayız yani. Bu da zaten bizim köyün etrafı. İşaretleri falan göstermiş. Ne diyor? Materyaller, tarifler, günlük, kutsamalar diyor mesela. Hmm, puan üzerinde yani skill geliştirme temalı bu oyun. Vallahi ilk bakışında ben beğenmedim değil. Beğendim gibi. Ama bakalım yani nasıl bir şey olacak. Burada demirci dayımız nerede?
Burada kahin var. Canımız full olduğu için şu anda gelişmeye gerek yok. Demirci dayıyı ben bir bulayım. Ha.
Hilo.
Kılıç mı, balta mı? Köylü baltası. Kazma nerede? Demiri geç de. Bir saniye, şimdi taş yemedi. Bir dakika.
Tafirudir.
Taş niye yemedi? Bizim aldığımız çakmak taşlarla ne oldu?
Furkanı. Nekina. Kenneki. Seysel. Heidur.
Tarif işaret koy diyor.
Surfiru. Nekinag. Kenneki. Farvu.
Burada azalan zımbırtıların şeyini savaş, tamam. Hmm, bunları komple de koyabiliyoruz. Şu anda gerek yok. Zaten çok büyük bir materyalimiz de yok. Aa, bu ne? Zırh yapımcısı.
Heidur.
Bu üst baş yapıyor.
Tiskortum.
Şu an için gerekli değil.
Arpadu Trildu.
Buradan tuzakları yapabiliyorsun.
Sel sel.
Tamam. Şu an için bize önemli olan taş abi. Çakmak taşı normal taş olarak geçmiyor mu ya? Alın dayılar. İşte bu. Tamirci mi yere yıkıldı? Dur dur kaldıralım o dayıyı lan.
Güzel. İlk günü kurtardık. Tabii ilk gün kadar kolay olmuyor. Canımız kaç? Tuzakçı. G ile mesela ikinci seviye anladım. Yine zırh yapımcısı.
Harpatubrin.
Bunu da geç.
Faisal.
Hilo. Surfiru. Nekino.
Köylü baltası.
Kennik. Surfiru. Say say.
Bu taş olayı nasıldı ya? Bir dakika şimdi. Biz taş üretmiştik. Kamp ateşi niye yanıyor? Can doldurmak için diyeceğim değil. Şurada var mı bir şey? Yok. Okey.
Harpadu Hilsa.
Hmm, iki dakikada bir veriyormuş. Onu da öğrenmiş olduk.
Ja.
Çakmak taşı, kereste baltası. Tamam, bizim yapabileceğimiz şu.
Heitir meira. Hans Moktaker.
Okey. Ben bunu arıyorum.
Harpaduguni.
Burada ne var? Zemin. Zemine geç. Okey.
Moktaker.
Dal da üretebiliyormuşuz. Çevreden demiri rahatlıkla bulabileceğiz.
Ildu kipanisir.
Şuradan basayım diyeceğim. Hiçbir şey basmıyorum.
Ona amsa.
Gerek yok. Acaba ertesi gün lootlar yenileniyor mu? E hasatla. Aa. Normal günlerde vermesi ilginç. Yani gece saldırıyorlardı normalde. Böyle bir işimiz yok da. Çakmak taşları tamam. Şimdi anlaşıldı. Çakmak taşı en düşük materyal. Onun üstü normal taş abi. Normal taş arayacağız. Bunlar yıkık. Bu ne? Hmm. Ya şurada bir sağ işaret gösteriyor. O ne acaba? Köyüne mi döndürmeye getiriyor? Ne yapıyor? Lan. Ananı.
Ciddi ciddi benim takip edeceğim dayı ya. Günden güne zorlaşıyor. Demir yatağı al. Bu ne? Tak. Şu ne? Bir şey değil mi? Acaba işte bunlar ertesi güne yenileniyor mu? Önemli olan o. Bu ne? Çakmak taşı al. Şu ne? Demir al. Çiftlik. Mesela çiftlik daha iyi günler görmüş. Şantiye otomatik geçiş. Aa, otomatik köyün savaş sandığına otomatik çalışıyor. Aldıklarını üste aktarıyor ama şu an ne istiyor? Kesme taş, demir. Bunların hepsini aktifleştireceğiz. Önemli. Kısım önemli abi. Seviye mi atladım? Kutsama puanı bir. Bu ne? Hmm, bu da düşman kalesi mi? Demir al. Bu ne? Ruh çimen. Çimen ne işe yarıyor mesela? Demir al. Tamam mı? Taş, taş hiç yok ya. Demir olsaydı kılıcı cortlatırdık. Kılıç olayı önemli. Ama şu geçişleri falan çok iyi ya. Şurada bir şey var mı? Yok. Canımız full mu? Full. Okey. Böyle aralara derelere kayacağım. Şunu al. Bir Jotun Midgard'a girdi görüyor.
Heydi. Una Hemsum.
Aa, diğerini üreseydim keşke ya.
Afirudir.
Tüh. Neyse. Hmm. Kaç dakikada bir olacak acaba?
T neydi mesela? Aa, ışınlandı lan. Hızlı seyahat. Oh yeah. Bura nere? Gene köyün içi. Ha, dışarıda T'ye basarsan oradan mı ışınlıyor, ne yapıyor?
Arpadu trildu.
Aynen bir üret bakayım.
Sel sel.
Köye ışınlıyor T. Şimdi sağ tıkı kullandık. Devamı gelmedi ama. Aşağıda niye sol altta, şurada niye yükseltmedi onu anlamadım. Bilen varsa yazdırıversin. Demir önemli, al. Oo. Minyonlar yakında köyünde. Şimdi T'ye bassam. Bunu bu şu anda yapamazsın. Niye? Sağ tık doluyor mu? Doluyor, evet. Güzel. Tık tık. Nereden gelecekler ki? Gelin ay. Bence tepelikten gelecekler dayı. on üç ruh verdi, güzel. Ne? Lilpar bitkisi ne işe yarıyor acaba? Güneş doğana kadar köyünü salan ok. Lan. Lan şurada şurada. Aa. Lan şurada şurada.
Şimdi uç var ya. Can bitti oğlum. İyileşelim bakayım bir. Ruhları ver ne ya? Okçu kulesi hepsinde ruh istiyor. Ahşap plaka, kesme taş, tamam. Okçu kulesinde devreye sokmak şart. Ve canımızı önce bir doldurmamız lazım. Neydi?
Milu. Muk Take.
Şu cancıya bir gidelim bakayım. Ver la canı.
Munses ljus.
Şimdi köyünün savunmasını arttırmak için dövme demir, kesme taş diyor. Bence bunlara daha şeyimiz yok. Gücümüz yok yani. Ufaktan bence gitmenin zamanı. Bize bol bol şey lazım. Taş lazım, taş. Bu ne lan? Ha şurada şurada. Bunlar ne? Deri verdi. Tamam. Şu ne? Hiçbir şey. Bunlar ne acaba bu? Tamam, puan anladım. Taş. Ne? Dünya ağacından bir erkek geyik girdi ne ya?
Ne oluyor bu? E kaçıyor bu. Şuna işe yarıyor. Çöp. Şimdi şunları al. Mesela T'ye bassam acaba gidebilir miyiz? Şuradan aşağı düşemiyoruz. Tamam. Mesela suyun yakında ne yapıyor? Hiçbir şey. T'ye bir şunu yapamazsın diyor. T burada işlemiyor. Akçaağaç özü alıyor. Anladım. Burada bir halt yok. Güzel. Şunu al dayı. Şu önemli. Muhtemelen random spawnlanıyor da. Şu akçaağaç çözümüydü. Okey. Bu can için önemliydi. Şurada bir şey yok. İyileştiriyordu. Hikayene gerek yok. Bunda mesela yükseltebileceğim bir şey var mı? Altın boynuz yetersiz. Niye acaba? Burada niye F P S düşüyor lan?
Hilo.
Köylü baltası. Taş halen yok lan, inanılmaz. Köylü çekici ne yani? Köylü yayı. Üretsen de ok üretemiyorsun değil mi? Okey.
Farvul.
Neyse şimdi onarmaya gerek yok. Yarı canda da. Şurada bir halt var mı? Şu neydi lan? Zırh.
Heydir.
Aslında ufaktan bir zırh yapabiliriz ya. Köylü kalkanı üret.
Taker.
Neisir Mera. Neisir Dunod. Taker.
Ne istiyor buna? Deri istiyor. Tamam.
Neisir Dunod. Hofa Handsome.
Tamam, ilk seviyeler en azından yaptık.
Taker.
Ja.
Bence can ikisine de gerek yok. Mesela kavanozu ne işe yarıyor bu? Temasa şeyi tutuştur, soğuk şeylere karşı açıldı.
Una Emsa.
Tamam, anladım. Evet gençler, bu bölüm bu kadar. Aa, şöyle tutuyor bak. Güzel. Bir sonraki bölümde görüşelim bakalım.